Merhaba, ben Seda Nur Çelen. Bugün size bir pilottan bahsedeceğim. Bacaksız bir pilot. Yanlış duymadınız. Gelin Douglas Bader'ın ilginç hikayesine yakından bakalım. 1910 yılında Londra'da doğan Douglas Bader, 18 yaşındayken Kraliyet Hava Kuvvetleri'ne katıldı ve 2 yıl sonra da pilot oldu. 14 Aralık 1931'deki bir uçuş sırasında uçağının düşmesi sonucu ağır şekilde yaralanan Bader'ın iki bacağı birden kesildi. İyileşince bacaklarına protez bacak takıldı. Böylece yeniden yürümeye başlayan Bader, inatla tekrar uçmak için çalışmaya koyuldu. Gösterdiği büyük irade gücü sonunda orduya kabul edildi. İkinci Dünya Savaşı çıktığı zaman filo komutanıydı. Douglas Bader İngiltere Savaşı'nda Londra'nın Almanlar tarafından sürekli bombalanışı sırasında 30 Alman uçağı düşürdü. Fransa'da Saint-Omer bölgesi üzerindeki bir hava savaşında uçağı ikiye bölündü. 9 Ağustos 1941'deki bu olay sırasında tahta bacakları kırılan Bader paraşütle atladı. Almanlar onu esir ettikleri zaman bacaksız bir pilotla karşılaşınca çok şaşırdılar. Kraliyet Hava Kuvvetleri'nin uçakları Almanları ikna ederek Saint-Omer'e yeni bir çift tahta bacak attılar. Bader yeni bacakları takıldıktan sonra tedavi edildiği hastaneden kaçmayı başardıysa da Almanlar tarafından yakalanarak savaşın sonuna kadar Almanya'da esir kaldı. 1945'te Amerikalılar tarafından kurtarılan Bader özel bir törenle Paris'e getirildi.